Türkiye'nin yayımladığı son Navtex'leri sayfalarına taşıyarak Ankara bizimle dalga geçiyor ifadelerini kullanan Yunan Pentapostagma gazetesi şimdi de Ege'deki adaların karasularını on iki mile çıkartılarak Türkiye'ye karşı bir adım atılması gerektiğini savundu. Yunan Pentapostagma gazetesi, İyon Denizi'nde uygulanan on iki mil kararının Ege'de de uygulanması gerektiğini belirten bir haber yayımladı. Gazetede yer alan haberde ellerindeki en büyük silahın bu olduğu kaydedilerek Yunanistan'ın elinde karasularını on iki mile kadar genişletme hakkı adı verilen büyük silah var. Kıta sahanlığının sınırlandırılmasına yönelik müzakereler başlamadan önce bu silahımızı kullanmalıyız ve anlaşmazlık durumunda Lahey'e gitmeliyiz ifadeleri kullanıldı. İyon Denizi'ndeki karasuların altı milden on iki mile çıkarılması ile ilgili kararnamenin Yunanistan'da resmi gazetede yayınlanarak yürürlüğe girmesi sonrası açıklama yapan Müstafi Tümamiral Cihat Yaycı, bunun Ege'de uygulanması durumunda savaş sebebi olacağını, Türkiye'nin de teyakkuzda olması gerektiğini vurgulamıştı. Geçtiğimiz gün Türkiye'nin Navtex kararlarını değerlendiren Pentapostagma bu adımların kışkırtıcı olduğunu kaydetmişti. Yunanistan'la Türkiye arasında gerilimin artmasıyla Türk tarafının Navtex yağmuru başlattığını belirten gazete, Ankara bizimle dalga geçiyor ifadelerini kullanmıştı. Gazete ayrıca Türkiye'nin haddini aştığını, Ege Denizi'ndeki bazı bölgelerde Aralık ayına kadar tatbikat yapmayı planladığını iddia etmişti. Yunanistan Dışişleri Bakanı Dendias, Başbakanın belirlediği politikanın dışında bir çizgi izlenmesi mümkün değil. Yunanistan'ın hiçbir başbakanı karasuları meselesini müzakere etmez çünkü egemenlik meselesidir ve müzakere konusu değildir, dedi. Yunanistan Dışişleri Bakanı Nikos Dendias, ülkesinin Girit Adası'nın doğusunda karasularını genişletmeyi planladığını söyledi. Dendias, Yunanistan'ın İyon Denizi'nde karasularının genişletilmesini öngören yasa tasarısının tartışıldığı parlamentoda konuştu. Başbakan Kyriakos Mitsotakis'in aylar öncesinde Girit'te karasularının genişletilmesi konusunda görüş belirttiğini anımsatan Dendias ve tabii ki Girit, Girit'in doğu tarafını da kapsıyor. Girit'in doğusunda da karasularımızı genişletmeyi planlıyoruz dedi. Ana muhalefet Radikal Sol Parti Syriza sözcüsü Yorgos Katrougalos'un Yunanistan ve Türkiye arasında yeniden başlatılması kararlaştırılan istikşafi görüşmelerde hangi meselelerin ele alınacağı ve ülkenin karasularının genişletilmesi konusunda Başbakanlık ve Dışişleri Bakanlığı'nın farklı görüşler dile getirdiği yönündeki eleştirilerini de yanıtlayan Dendias tepki topladı. Dışişleri Bakanlığı Sözcüsü Aksoy, Yunanistan Dışişleri Bakanı Nikos Dendias'ın azınlıklar açıklamasına tepki göstererek, Yunanistan Dışişleri Bakanı böyle vahim açıklamalar yapmadan önce aynaya bakmalı, önce kendi evinin önünü süpürmelidir, dedi.
Dışişleri Bakanlığı Sözcüsü Hami Aksoy, Yunanistan Dışişleri Bakanı Dendias'ın Türkiye'deki Rum azınlığa yönelik ifadelerine cevap verdi. Yunan Bakan'ın azınlıklar konusunda Türkiye'yi eleştirmesini trajikomik bulan Aksoy, Batı Trakya Türk azınlığına uygulanan asimilasyon ve baskı politikası sonucunda Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi tarafından Yunanistan hakkında üç verilen ihlal kararlarına işaret etti. Türkiye'de son yıllarda Rum Ortodoks azınlığın sorunlarının çözümüne yönelik birçok yapıcı adımın Rum Ortodoks vatandaşlarla eşgüdüm içerisinde hayata geçirildiğini bildiren Aksoy, Batı Trakya Türk azınlığının sorunlarının halli konusunda ise A B üyesi ve kendisini demokrasinin beşiği olarak gören Yunanistan'da ilerleme değil, aksine geriye gidiş vardır. Yunanistan, Batı Trakya Türk azınlığının Lozan Antlaşması ve çok taraflı sözleşmelerden kaynaklanan haklarını ısrarla ihlal etmektedir. Azınlığın Türk kimliğinin inkarı konusunda Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin verdiği ihlal kararlarını hala uygulamamaktadır. Batı Trakya'daki medreselere yönelik son uygulamalar Yunanistan'da artık sadece Türk ifadesine değil, azınlık ifadesine dahi tahammül edilemediğini göstermektedir ifadelerini kullandı. Türkiye, Rum Ortodoks vatandaşlarının talepleri çerçevesinde Gökçeada'da sadece dört öğrenci için okullar açılırken Yunanistan Batı Trakya'daki azınlık okullarını kapatmaya devam etmektedir diyen Aksoy, açıklamanın devamında şu ifadelere yer verdi. Son yirmi beş yılda Batı Trakya'daki azınlık okul sayısının Yunanistan tarafından iki yüz otuz birden yüz on beşe düşürülmesi iki ülkenin azınlıklara bakış açısının en somut göstergesidir. Yunanistan Dışişleri Bakanı böyle vahim açıklamalar yapmadan önce aynaya bakmalı. Önce kendi evinin önünü süpürmelidir. Yunanistan ülkemizin azınlıklara yönelik hayata geçirdiği yapıcı adımları izleyerek dini özgürlükler, Türk kimliğinin inkarı ve eğitim konuları başta olmak üzere Batı Trakya'daki Türk azınlığın sorunlarını soydaşlarımızla diyalog içerisinde çözüme kavuşturmalıdır. Türkiye ile Yunanistan arasında sorunların ele alındığı istikşafi görüşmelerin altmış birincisi yirmi beş Ocak'ta yapılacak. Öncesinde ise Yunanistan masaya kilit vurmak için gerilimi tırmandırıyor. Türkiye'nin ön şartsız diyalog çağrılarına karşın Yunanistan'ın görüşmeleri politik gerilimle baltalama çabaları ise görüşme takvimi yaklaştıkça artmaya başladı. Yunanistan Başbakanı Kyriakos Mitsotakis'in sadece deniz yetki alanlarını görüşürüz yönündeki açıklamaları ardından son olarak Atina ve tüm Yunanistan Başpiskoposu Ieronymos'un İslam'ı ve Müslümanları hedef alan açıklamaları iki ülke arasında gerilim yarattı. Dışişleri Bakanlığı, Ieronymos'un kışkırtıcı açıklamalarını istikşafi görüşmelerin ön hazırlıklarının yapıldığı bir dönemde manidar ve süreci baltalamaya yönelik talihsiz bir adım olarak nitelendirdi. iki bin yirmi Eylül'ünde Yunanistan Başbakanı Kyriakos Mitsotakis, on bir buçuk milyar avroluk savunma programıyla önümüzdeki beş yıllık dönemde Yunan ordusunun modernizasyonunun hedeflendiğini açıklamıştı. Bu program kapsamında dört yeni fırkateyn alımı, dört fırkateynin modernizasyonu, dört donanma helikopteri, karadan havaya füzeler, İHA alımı, Fransa'dan on sekiz adet Rafale alımı ve F on altı savaş uçağı filosunun iki bin yirmi yediye kadar modernizasyonu planlanıyor.
Yunan hükümetinin F otuz beş alımı isteği de var. Atina, yirmi dört adet F otuz beş savaş uçağı satın almak üzere Kasım ayında A B D'ye niyet mektubu göndererek resmi başvuru yapmıştı. Ayrıca tam zamanlı görev yapacak on beş bin profesyonel askerin beş yıl içinde orduya alınması öngörülüyor. Yunan Havacılık ve Uzay Endüstrisi ile F on altıların üreticisi Lockheed Martin tarafından ortak olarak başlatılan modernizasyon sürecinin ilk Viper Block yetmiş versiyonu, F on altıların en üst düzey versiyonu ilk uçuşunu yaptı. Yunanistan Savunma Bakanı Nikolas Panagiotopoulos, Twitter hesabından yaptığı açıklamada F on altının ilk Viper versiyonunun test uçuşunu başarıyla gerçekleştirdiğini açıkladı ve jetin fotoğrafını paylaştı. Yunanistan Genelkurmay Başkanı Konstantinos Floros ise ilk F on altı Viper Yunanistan semalarında. Yunan Hava Kuvvetleri hiç olmadığı kadar ileride, gökyüzü bizimdir mesajını paylaştı. F on altı Viper Block yetmişin ilk uçuşunu Yunan Havacılık ve Uzay Endüstrisi tesislerinde yaptığı, Ocak sonunda ise A B D'ye Lockheed Martin tesislerine gideceği ve son testlerden geçirileceği aktarıldı. Çoğu otuz yaşına dayanmış Yunan F on altı filosunun modernizasyon maliyeti bir nokta iki milyar dolar olacak. Yunanistan'ın son dönemde silahlanmaya ağırlık vermesi, Ege ve Akdeniz hava sahasında Türkiye'ye karşı üstünlük sağlama hedefinin bir parçası olarak değerlendiriliyor.